Arkadaşlar keçeyi karıştırmayın lütfen.
Ne o, yine Cemile ile Veysel'i mi düşünüyorsun? Ya Kenan abi yanlarında iyi olsun.
Bunları karıştır.
Merak etme.
Gitsene o.
İyi olacaklar.
Bekle, kağıt bulup gel. Bunda ne yapabiliriz ki? Yüz rengini bulamadık daha. Arkadaşlar yüzü ne renk olsa acaba? Bence sarı olsun çünkü yüz rengini daha yapmadık. Ayarlayamadık. Bunu kafasına yaptırıyorsunuz.
Şahika.
Dur dur anne, yapıp geleceğim.
Şahika bak seni tebrik ederim.
Dur dur. Arkadaşlar suyla olmuyormuş. Maalesef yapıştırıcı alıyorum geliyorum. Dur dur. Arkadaşlar çok şüpheliyim.
Yanlış bana yapılmıştır, anlıyor musun? Şimdi sen çok kızgınsın biliyorum. Annen babana çok büyük bir hata yaptı.
İçimden burada Samet Karataş'ın çıkardığı şarkıyı söylüyorum ha.
Anlıyor musun? Bence bu konuyu kapatman hepimiz için en iyisi.
<laughs> Arkadaşlar ilk önce üstüne peçeteyle yapın. Tutkal eklemenize gerek yok. Hiç. Dur dur. Arkadaşlar böyle yapışması gerekiyor. Yapışmazsa güzel yapamadınız. Neyse ben böyle yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar hepsini yaptım. Çok kolaydı. En çok da şu silindir olanlar. Kol bacak. En çok da onlar kolaydı.
Ben diyorum ki ne olursa olsun
Tamam o zaman şunları şöyle yapmaya geçelim o zaman.
Mine'nin vicdanı Ama benim için senin insanlığın
Böyle yapıştırmaya geçelim o zaman. Hadi. Dur bir ıslak olunca deneyeyim. Ya niye çekiyorsun? Dur dur sen. Arkadaşlar böyle oldu. Bunları kurutmaya bırakacağız. Sonra bir de keçeli kıyafetini yapacağız. Yüzünü makyaj malzemeleriyle düzelteceğiz. Annemin makyaj malzemeleriyle inşallah vardır. Var mıdır?
Bakarız.
Tamam. Sonra yüzünü yapacağız, ağzını yapacağız, kıyafetini yapacağız. Sonra bilmem ne bilmem ne. Hadi bay bay.